TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Hayatına kırmızı çizgiyi çektin mi, onu bir daha kimse geçemez. Kimisi için doğuştan çizilir bu çizgi, kimisi içinse atadan. Ama o çizgi onu çekenler için gecedir, gündüzdür, fedakarlıktır. Yeri geldiğinde ülkeyi karış karış gezmek, yeri geldiğinde bir stadyum kapısında sabahlara kadar beklemektir. Bizim kırmızı çizgimiz Samsunspor, vazgeçilmezimiz de Atatürklü armadır. Zamanla her şey değişir. İnsanlar değişir mesela. Birileri gider, yerine yenileri gelir. Hikayeler değişir, yenileri yazılır. Yollar değişir. Ufukta yeni yollar belirir. Tribünleri dolduran taraftarların da, formayı terleten futbolcuların da isimleri değişir. Ama eğer giydikleri forma şanlı armayı taşıyor, renklerini 56 yıllık geçmişinden alıyorsa o forma değişmez. Hani o kırmızıyla beyaz çubuklu forma var ya, 56. yılımızda yine sırtımızda. Çok yakında Store 55'te. Bir cümle düşünün. Hangi dilde yazılırsa yazılsın, hangi dilde söylenirse söylensin, aynı sorumluluğu taşıyan. O cümleyi bu videonun başından beri farklı dillerde gördünüz. Ama ne anlama geldiğini anlayamadıysanız Türkçesini de söyleyelim. Kadına şiddete hayır.
İşte bu cümle 15 farklı dilde dünyanın en ağır formasında. Gelin bu formayı ve bu mesajı hep birlikte sezon boyunca sırtımızda taşıyalım. Kadına şiddete son vererek bu utancı daha fazla üzerimizde taşımayalım. Dünyanın en ağır forması çok yakında Store 55'te.
Samsunspor'daki gelişmelerden anında haberdar olmak için YouTube TV KAYA kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.